Evet, merhaba, ben Kocaeli Kartepe'den Jetali. Şimdi bu videomuzda e, şimdi biliyorsunuz ben sarkaç bakımı yapıyorum. Bununla defineydi, e, ekonomiydi falan bu tarz konular bu e, yedili sarkaçla, yedi çakralı sarkaçla e, şey konuları, kişisel bakım. Bu sudan olan sarkaçta da sağlıkla ilgili konular bakım yapıyorum. Şimdi e, bu sağlık konuları sudan olan sarkaçta baktığımız zaman daha başarılı oluyor. Şimdi vitiligo denilen, yani insanların yüzünde, elinde e, beyazlama, yani güneş lekesi gibi lekelerin çıkması, vitiligo deniliyor o hastalığa. E, işte bir tane arkadaşımızın eşinde varmış. O şey yaptı. Sonra sarkaçta bakım yaptım. Sarkaç beş yüz elli lira ücret çıkarttı onu. beş yüz elli T L'yi e, ilk önce bakım yaptım. Şifalı bitkiyi söyledim. Hatta dedim ki sen parayı sonra gönder, sıkıntı yok falan dedim. Ama parayı peşin almam gerekiyor normal şartlarla. Sarkaça sordum. E, parayı almadan göndereyim mi formülü dedim. Gönder dedi. Öylelikle şey yaptım. Ama en güzeli parayı peşin almak. Yani kişisine göre rakamlar değişiyor. Mesela bu beyaz saçlar için bulduğum formül içine bunun e, normalde saç kremidir bu. Kendisi de iyi gelir saça. Ama bunu ben geliştirdim. İçine iki tane daha ayrı karışımlar kattım ve toplamda yirmi beş mineral civarı, yirmi beş tane vitamin ve mineral karışımı var bunda. Çok güçlendi ve saçlarımda gördüğünüz gibi önceden benim saçlarım kar beyazdı. Önler neredeyse beyazlar bitti gibi, yanlarda var. Yanlarda da azalma var. Azalma var. Özellikle bu tarafta daha çok azalma var. Bu tarafta biraz şöyle beyaz, beyaz biraz daha var. Biraz da ışığın parlamasıyla da ilgili olabilir. Burası çok ışıklı olmasına rağmen e, beyazların durumları böyle ve bende beyaz çoktu. Önemli olan bunu siz kullanacağınız otuz yaşında mesela veya yirmi beş yaşında kullanmaya başlayacaksınız. Yani e, üç senede bir bir sefer kullansanız yetiyor. E, yani bu eğer ki sizin saçlarınız neredeyse hiç beyaz zaten yoksa o zaman beş senede bir sefer kullansa yeter mi? Yeter. Fazlaya gerek var mı? Fazla. Aynen beş senede bir sefer kullan. Yani doğru düz bir tek, tek tük beyaz saçlarınız var. Bunu beş senede bir sene kullandığınız zaman yetiyor. beş senede bir sene kullanacağınız, dört sene kullanmayacaksınız bunu. Ben ne yapıyorum? Formülü satıyorum. Formülü diyorum ki kişiye böyle böyle yap, şöyle şöyle yap. Formülün ekran resmini atıyorum. Olay bu. Bu vitiligo hastalığına da yeni kişi bana söyledi.
Dedi ki ama işte biz birçok doktora gittik falan şifa bulamadık. Daha önceden benzer kişiler olmuştu. Benim sarkaç bakımlarıyla şifa bulmuşlardı. Onları bu sarkaç bakımıyla yaptım ama sarkaçların kendileri arasında bakım yaptırmama göre sağlık konusunda bu daha başarılı. Sudan sarkaç, bildiğiniz su yani bu. Normal herhangi bir okunmuş su da değil. Aklıma gelirse üzerine okurum aykon ama Bismillahirrahmanirrahim. Tamam, besmele çıktım o kadar. Yani e, dolayısıyla e, bu e, sudan olan sarkaç sağlık konusunda biraz daha başarılı diğerlerine nazaran. Sudan olan sarkaçta baktım, dedim ki kişiye sana şu şifalı bitki. Yarın da bana e, beş yüz elli lira göndersin. Tamam dedi. Bir gün sonra beş yüz elli lira gönderdi. Onun parayı da ben borsa alım yaptım. Yabancı borsa aldım. Şimdi e, diyeceğim e, şöyle. Yani e, herhangi bir hastalığı, mesela bu vitiligo hastalığı diyelim ki sizde var. Sizde çok ufaktan başladı gibi. Veya sizde olma ihtimaliniz var. Sülalenizde genlerden geliyor falan. Bu bahsettiğim formülü beş yüz elli T L. O kişiye beş yüz elli T L dedim. Size de beş yüz elli T L. beş yüz elli T L bana gönderiyorsunuz. Ben size formülün e, resimli halini gönderiyorum. Diyorum ki bak bunu böyle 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 yap. O, olay bu. Bu kadar basit. Bu kadar basit. O yüzden e, bu vitiligo hastalığının formülü Jetali'de, e, telefonu bende geçmişte olanlar telefon etsin, WhatsApp'tan yazsın. Telefonu olmayanlar da ne yapsın? E, mail atsın. Maillerimi koyacağım bu videonun devamına. Bu hastalığın örnek resimlerini falan koyacağım. İlgilenenler beni bulsun. E, tabii ki yüzde yüz düzelme ve parayı iade etme garantisi veremiyorum. Çünkü bu sarkaç bakımıdır. Size doktor bile yüzde yüz düzelirsiniz, İşte düzelmezsen gel senin muayene paranı geri vereyim demiyor. Bu işlerde garanti yok. Şimdi siz hastalığınıza karşılık beş yüz elli T L'lik bir riske girmiş olacaksınız. Ama şifayı bulursanız bana söyleyeceksiniz. Ben de diyeceğim ki insanlar şundan dolayı şifayı bulmuş. Ee, ben de onlara şunları tavsiye etmişim falan. Dolayısıyla daha önceden Necla Hanım diye bir bayan, bayan vardı. İtalya'dan gelmiş. İtalya'da kocası ölmüş. İşte buna yüklü miras kalmış falan filan. O mirası almaya çalışıyordu falan. Türkiye'de şu anda üç tane hastalığı var. sekiz senedir ben doktorlara gidiyorum dedi. Bir türlü şifa bulamadım dedi. Hatta siteye kendisi de yazmış, benim siteye. Onun ekran resmini çekmiştim ama o resim kim bilir nerededir. Ondan sonra vatandaş sekiz sene doktorlara gidiyor. üç tane hastalığının iki tane hastasına ben bakımlık yapıyorum. Bakım yapıyorum üçüne de. Teki düzelmemiş. Yalan yok. Yani benim bakımım hiç işe yaramamış. Ama iki tane hastalığı e, senelerdir doktor tedavilerine gitmesine rağmen, doktorlara gitmesine rağmen hiç düzelmeyen ilk haftada düzelmeye başlamış. Kadın da benim siteye yazmıştı. Benim o dönemde e, bu bakım ücretleri üç yüz T L falandı. O, o da bana toplamda bin beş yüz iki bin lira para verdi. Fazlasıyla parasını vermişti yani. Dolayısıyla bu hastalık bakımları, e, metafizik bakımlar bunlar. E, nasıl bakıyorum? Şimdi bu sarkaçı elime aldım.
Diyorum ki bu kişinin çaresi, hastalığın çaresi şifalı bitkilerde var mı? Sarkaç sağa çeviriyor mesela. Ondan sonra şifalı bitkinin alfabeyi sayıyorum. Baş harfi hangisi? A, B, C, D. D de mesela sağa çevirdi. Diyorum ki bu kişinin şifalı bitkisi D harfi. Ondan sonra Google'a D harfiyle başlayan şifalı bitkiler listesini önüme koyuyorum. Ondan sonra tek tek bakıyorum. Hangisi çıkarsa o. Bazen benim bu bakımlarımı internetteki bilgiler benim bakımlarımı doğruluyor. Bazıları e, kimsenin bilmediği bilgileri e, öngörebiliyorum. Bu o kişisine göre, hastalığına göre değişiyor. Bu e, şu anda benim bu tavsiye edeceğim e, bilgi internette hiçbir yerde yok. Hiçbir yerde olmayan bir bilgi. Vitiligo'yu e, yirmi bir gün zeytinyağına bir tane şifalı bitkiyi batırıyorsunuz ona. Piyasadan topluyorsunuz. Bütün her yerde olan bir şifalı bitki bulması zor değil. Aktara bile ihtiyaç yok. Sadece halis zeytinyağı alacaksınız. Mesela bir dört kilo beş kilo falan zeytinyağınız olacak. Bu benim bahsettiğim şifalı bitkiyi onun içine tepeceksiniz. Teptikten sonra yirmi bir gün dışını alüminyum folyoya saracaksınız. Güneş almasın falan diye. Oda sıcaklığında yirmi bir gün duracak. yirmi ikinci günden itibaren kullanmaya başlayacaksınız. Akşamları o cilt yaralarına falan süreceksiniz. Mümkünse bütün vücudunuza sürün. Sıkıntı yok. Faydası olur, zarar olmaz. Bir sene bunu kullanacaksınız. Bir sene kullandığınız zaman sarkaç bakımına göre ömür boyu kalıcı tedavi olmuş oluyor. Ömür boyu. Bir daha kullanmak yok. Bir daha yok. İşte üç senede tekrar edeyim, beş senede tekrar edeyim olayı yok. Bu saçı, saçınızda beyazlar çok değilse beş senede bir tekrarlamanız lazım. Saçınızda beyazlar biraz varsa üç senede bir. Yani bir sene kullanıp iki sene kullanmamanız lazım. Bu saç için olanı. Ama vitiligo için sarkaç bakımına göre ömürde bir sefer yetiyor. Yani halis zeytinyağının içine bir tane şifalı bitki koyacaksınız. Şimdi bu arkadaşımız kantron yağı ise ben onu zaten biliyorum. Denedik, hiçbir işe yaramadı dedi. Kantron yağı değil. Kantron yağı da var benim buralarda bir yerde. Bizim e, albay abimiz vermiş, komutanımız. Fabrikasına gittiğimde hediye vermişti. Sağ olsun, Allah razı olsun. Buralarda bir yerde de şu yan tarafta falandır. Kantron yağı da var bende. Dizimin ağrılarına sürdüm. Bayağı iyi gelmişti. Şimdi e, kantaron yağı falan filan değil. Zeytinyağına bir tane şifalı bitki koyacaksınız. O zeytinyağı onun şifalı bitkisinin ve piyasada bu yağdan yok. Yani kantaron yağıymış işte bilmem şu falan filan değil. Hiçbiri değil. Ve bilinen bir bilgi değil. beş yüz elli T L benim banka hesaplarıma atıyorsunuz. Ben de size bu şifalı bitkinin e, JPEG resmini beraber zeytinyağıyla beraber ve tarifini atıyorum. Olay bu. Umarım anlaşılmıştır. Mail atarsanız daha iyi olur ama benim telefonumuz bir şekilde sizdeyse e, o zaman şey atsanız da olur. Telefon etseniz de olur. Olay bu. Hadi bakalım, iyi günler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.